Arkadaşlar merhaba. İlk konumuz olan tarih bilimine girişle başlıyoruz. Öncelikle tarihin tanımını yaparak başlayalım. Tarihin tanımını yaparken tarihin malzemelerine bakacağız. Tarihin malzemeleri her şeyden önce insandır. Tarih insanları inceler. Tarih hayvanları ya da bitkileri ya da doğal olayları inceleyen bir bilim değildir. Tarih insanı inceler. Tarih insanın geçmişini inceler. Değerli arkadaşlarım, tarih günümüzü incelemez. Tarih gelecek zamanı hiç incelemez. Tarihin incelediği yer geçmiştir. Tarihin oluşumunda yer lazımdır. Bir de zaman faktörü önemlidir. Tarihi olaylar bir yerde geçer, bir de zamanla geçer. Tarihi olayların oluşumunda bir neden vardır. Bu nedenler doğrultusunda gelişen bir sonuç vardır. Tarihi olayların oluşumunda neden ve sonuç faktörü önemlidir. Tarihi olaylar belgelere dayanılarak anlatılır ve tarihi olaylar objektif bir biçimde anlatılmalıdır ki bir bilim haline gelsin. Öyleyse hep beraber bu mantıkla tarihin tanımını yapalım. Tarih, insan ve insan topluluklarının geçmişteki yaşayışlarını yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içinde belgelere dayanarak objektif biçimde inceleyen sosyal bir bilimdir. Hemen hızlıca tarihin özelliklerine geçelim. Tarihin özelliklerinde her şeyden önce deney ve gözlem yoktur. Siz tarihi bir olayın deneyini yapıp karşısına geçip gözlemleyebilir misiniz? Gözlemleyemezsiniz. Böyle bir şey şansı yoktur. Tarihi olaylar tekrarlanamaz. Bir kere olur ve biter. Bir İstanbul'un fethinin bir daha tekrarlanması mümkün değildir. Bir Malazgirt Savaşı'nın bir daha tekrarlanması mümkün değildir. Onlar o tarihte olmuştur ve bitmiştir. Tarihi olayların oluşumunda kesin kanunlar yoktur. Eğer ki şu sebepler meydana gelirse kesinlikle şu sonuçlar meydana çıkar diyemeyiz. Aynı sebepler farklı sonuçlar meydana getirebilir. Tarihi olaylar değişkendir. Nasıl değişkendir? Hemen izah edeyim. Genellikle çok verilen bir örnek vardır. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk paranın Orhan Gazi zamanında basıldığı zannediliyordu. Ancak son yapılan çalışmalarda Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk paranın Osman Gazi zamanında basıldığı ortaya çıktı ve mevcut bir bilgi değişti. Onun için kesin bilgi yoktur. Aynı şekilde tarihi olaylar dönemin şartlarıyla değerlendirilir ki objektif olabilirsin. Eğer ki günümüz şartlarıyla değerlendirirsek bu objektif olmaz. Hızlıca olay ve olgu ilişkisine geçelim. Tarihi olay ve tarihi olgu denilen iki tane kavram vardır. Tarihi olaylar kısa sürelidir, tarihi olaylar uzun sürelidir ya da süresizdir. Tarihi olayların başlangıcı ve bitişi bellidir. Tarihi olgunun başlangıcı ve bitişi belli değildir.
Hemen örnek verelim. Mesela Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı'nın tarihi belli midir? Bellidir. Ne? 26 Ağustos 1071 tarihinde yaşanmış ve bitmiştir. Peki Anadolu'nun Türkleşmesi. Bu süreç ne zaman başladı? Belli değil. Ne zaman bitti? Bu da belli değil. Belki halen de devam eden bir süreçtir. Yine aynı şekilde Kurtuluş Savaşı tarihi belli midir? Bellidir. 1919 yılı ile 1922 yılı arasında geçmiştir. Peki savaş denilen şey, savaşın bir olgu olduğu her halinden bellidir. Hangi savaş? Mesela belli değil. Savaş denilen şey bir olgudur. Tarihi olay ve olgu da bu şekildedir. Hızlıca tarihin yöntemine geçelim. Tarihin yöntemi dediğimiz şey tarih araştırmalarında sırasıyla kullanılan yöntemlerdir. İlk yöntemimiz taramadır. Tarama demek kaynak arama. Peki kaynaklar kendi arasında kaça ayrılır? Kaynaklar kendi arasında 4'e ayrılır. Aslında kendi arasında 50'ye bile ayrılır da ben burada en bariz olanlarını size söyleyeceğim. Birinci el kaynak. Birinci el kaynak dediğimiz şey o dönem yazılan kaynaklardır. O dönemin şartlarına yazılmış olan kaynaklardır. İkinci el kaynak o dönem yazılmayan daha sonra yazılan kaynaklardır. Mesela 14. yüzyılda meydana gelen bir olay 16. yüzyıl eserlerinde anlatılmışsa bu ikinci el kaynaktır. Bir de yazılı kaynak vardır ki adı üstünde yazılı olan kaynaktır. Üstünde yazı olan kaynaktır. Bir de yazısız kaynak var. Bu da üstünde yazı olmayan kaynaktır. İkinci tarih araştırma yöntemimiz tasniftir. Tasnif demek sınıflandırma göredir. Peki neye göre sınıflandırılır? 1. Zamana göre, 2. Mekana göre, 3. Konusuna göre. Mesela zamana göre bir örnek. 19. yüzyıl tarihi, mekana göre bir örnek, Anadolu tarihi, konusuna göre mesela Osmanlı İmparatorluğu tarihi gibi. Üçüncü tarih araştırma yöntemimiz tahlildir. Yani çözümleme. Çözümleme dediğimiz şey, örnek vereyim. Osmanlıca yazılmış, eski Türkçe yazılmış bir eseri günümüz Türkçesine çevirme işlemi çözümlemedir. Ya da İngilizce yazılmış bir eseri günümüz Türkçesine çevirme işlemi çözümlemedir. Dördüncü aşamamız tenkittir. Yani eleştiri. Eleştiri ne için gereklidir? Pardon, özür diliyorum. Eleştiri dediğimiz şey ne için gereklidir? Eleştiri dediğimiz şey tarihi olayların objektif olabilmesi için gerekli bir işlemdir. Niye? Tarihçi olaylara eleştirel açıdan bakar ki objektif olabilsin. Son aşamamız terkip, yani sentez aşamasıdır. Yani birleştirme anlamına gelir ki o da şu: elde ettiğimiz verileri birleştirip eserimizi meydana getirmedir. Peki tarih yazıcılığı konusuna hemen geçelim. Tarih yazıcılığı dediğimiz şey kendi arasında birkaç ayrılır. Bunların ilki hikayeci tarihtir. Hikayeci tarih adı üstünde tarihi olaylar hikayeleştirilmiş bir biçimde anlatılır. Bunun öncüsü de Herodot'tur. İşte öyle yaptılar, böyle yaptılar, buradan girdiler, şöyle yürüdüler, buradan çıktılar gibi.
Bir diğeri sosyal tarihtir. Tarihi olayları sosyolojik açıdan inceleyen bir tarih yazıcılığı yöntemidir. Bir diğer tarih yazıcılığı yöntemimiz öğretici tarih, yani pragmatik tarihtir. Bu da nedir? Tarihi olaylardan bir amaç çıkarma şeklinde yazıcılık şeklidir. Tekrar ediyorum, tarihi olaylardan bir amaç çıkarma, bir hedef çıkarma olarak şekillendirilmiştir. Mesela Kurtuluş Savaşı'nda Topal Osman Ağa'nın kahramanlıkları anlatılır. Mesela yine Kurtuluş Savaşı'nda Kara Fatma'nın kahramanlıkları ya da Mustafa Kemal'in belli başlı kahramanlık özellikleri anlatılır gibi. Kronik tarih dediğimiz şey ise tarihi olaylar sırasıyla, yani yıllandırılmış bir biçimde yazılır. Mesela 1991'de bu oldu, 1992'de bu oldu, 93'te bu oldu. Ama olayların neden sonuç ilişkisi kesinlikle aranmaz. Bir de bilimsel, yani araştırmacı tarih metodumuz vardır ki bu da zaten size anlattığımız, demin de tanımını yaptığımız tarihtir. Tarih çeşitlerine bakacak olursak konularına, kapsamlarına ve anlatımına göre üçe ayrılır. Konularına göre tarihler siyasi tarih, bilim tarihi ve kültür tarihi olarak adlandırılır. Siyasi tarih devletlerin siyasetine ilgilidir. Siyasetine vurgu yapar. Bilim tarihi daha çok bilimsel gelişmeleri ele alır. Kültür tarihi ise insanların, devletlerin, milletlerin kültürlerini ele alır. Kapsamlarına göre tarihler kendi arasında genel tarih ve özel tarih olarak adlandırılır. Genel tarih mesela Osmanlı siyasi tarihi, bu bir genel tarihtir. Ama mesela Osman Gazi'nin hayat hikayesi, bu özel bir tarihtir. Bir de anlatımına göre tarih vardır. Bunlar da demin de size bahsettiğim öğretici, sosyal, hikayeci ve bilimsel tarihtir. Bunların ne olduğunu demin size anlattım. Hızlıca tarihe yardımcı bilimlerle devam edelim. Tarih neden başka bilimlerden yararlanır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Tarih çok yönlü bir bilim olduğu için farklı bilimlerden yararlanarak tarihi olayları ortaya çıkarmaya çalışır. İlk yararlandığı bilim coğrafyadır. Adı üstünde coğrafya, hepinizin bildiği gibi yer bilimidir. Kronoloji vardır, takvim bilimi. Adı üstünde takvim, daha çok tarihi olayların oluş sırasına göre bir araştırma yapar. Arkeoloji kazı bilimidir. Genellikle tarih öncesi devirleri araştırmak için kullanılır. Paleografya yazı bilimidir. Eski yazıları inceler. Mesela Osmanlıca bir eski yazıdır. Bunu paleografya bilimi inceler. Epigrafi dediğimiz kitabe bilimidir ki kitabeleri inceler adı üstünde. Mesela Türk tarihinde Orhun kitabeleri vardır. Yenisey yazıtları vardır. Bunları epigrafi bilimi inceler. Nümizmatik para bilimidir. Adı üstünde paraları inceler. Diplomatik dediğimiz yazışma bilimidir. İki ya da daha çok devlet arasındaki geçen yazışmaları inceler. Mesela antlaşmalardır. Mesela fermanlardır gibi.
Filoloji dediğimiz şey dil bilimidir. Dilleri inceler. Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca, Çince, Japonca, Moğolca, Tunguzca gibi. Antropoloji dediğimiz şey ırk bilimidir. Adı üstünde ırkları inceler. Etnografya kültür bilimidir. Kültürleri inceler. Eski kültürleri inceler. İnsanların kültürlerini, milletlerin kültürlerini inceler. Sosyoloji hepinizin bildiği gibi toplum bilimidir. Toplumun özelliklerini inceler. Kimyada karbon 14 metodu denilen bir metot tarihe yardımcı olur. Nasıl? Tarih öncesi, mesela tarih öncesi bir bulgunun tam olarak kaç yıl öncesine ait olduğunu bulabilmek için kimyada karbon 14 metoduyla deney yapılır ve buradan onun hangi döneme ait olduğu araştırılır. Hani demin size demiştim ya, tarihi olaylarda deney ve gözlem yoktur. Doğru, tarihi olaylarda deney ve gözlem yok. Ama tarihi bir bulguda deney yapılabiliyor ki kimyada karbon 14 metodu bunun birebir örneğidir. Tarihi olaylarda deney ve gözlem olmamasıyla tarihi bir bulguda deney olmasını karıştırmayalım. Heraldik dediğimiz arma bilimidir. Her devletin bir arması vardır. Heraldik de devletlerin armalarını inceler. Hızlıca çağlar konusuna geçelim. Çağlar kendi arasında tarih öncesi çağlar ve tarihi çağlar olarak ikiye ayrılır. Tarih öncesi çağlar yine taş çağları ve maden çağları olarak ikiye ayrılır ki taş çağları kaba taş, yontma taş ve cilalı taştır. Maden çağları ise bakır, tunç ve demir çağıdır. Tarih çağları ise ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ olarak kendi arasında dörde ayrılır. Şimdi taş çağlarına geçip hızlı bir şekilde devam edelim. Kaba taş çağı. Kaba taş çağı dediğimiz şey şu. Karanlık çağ. Niye karanlık çağ? O dönemle ilgili pek bir şey bilinmiyor. Araştırmalar sonucunda gün yüzüne çıkarılmamış. Ondan dolayı karanlık çağ demişler bu döneme. Yontma taş çağında ilk defa avcılık ve toplayıcılık geçim kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Mağara yaşantısı vardır. İlk araç gereçler bu dönemde yapılmıştır ve ateş bulunmuştur. Cilalı taş devrinde ise yerleşik hayat başlamıştır. Tarımsal faaliyetler başlamıştır. İlk defa köyler kurulmuştur ki tarımın devam edebilmesi için yerleşilmesi lazım. Yerleştikten sonra ne olur? Biri gelir yerleşir, ikisi yerleşir derken bir bakarsınız ki köy hayatı kurulmuş. Takas usulü ticaret başlamış ki adam tarlasında yetiştirdiği tek bir ürün vardır. Komşusuyla gider, onun yetiştirdiği ürünü takas eder. Bu şekilde bir ticaret usulü başlar. Hayvanlar evcilleştirilmiştir ki tarımın devam etmesi için gereklidir. İlk defa çanak çömlek yapımına bu dönemde başlanmıştır. Maden çağlarına baktığımızda ise Bakır çağında ilk defa dini inançlar şekillenmiştir. Tunç çağında ilk defa şehir devletleri kurulmuştur. Demir çağında ise ilk defa imparatorluklar kurulduğunu görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, özellikle şu taş çağlarına ve maden çağlarına bakarak şunu dememiz lazımdır ki bunlar bizim dini inançlarımıza çok da örtüşen şeyler değildir. Bunlar daha çok materyalist felsefenin getirmiş olduğu bazı görüşlerdir. Siz bunların gerçekte böyle olmadığını bilin ama ÖSYM böyle kabul ediyor. Siz de bu şekilde kabul edin. Çağlar ile ilgili şöyle bir karşılaştırma yapacak olursak tarih öncesi çağlarda başlangıç ve bitişleri bölgelere göre farklıdır. Nasıl farklıdır? Mesela Anadolu'da demir çağı yaşanırken Avrupa'da o dönem yontma taş çağı yaşanıyor olabilir. Ya da Hindistan'da mesela Hindistan bölgesinde bakır çağı yaşanırken aynı dönemde kutuplar bölgesinde ya da steplerde yani hiçbir şekilde bir hayat söz konusu olmayabilir. Dediğim gibi bunlar bölgelere göre farklılık göstermektedir. Ama tarih çağlarının başlangıç ve bitişleri bütün dünyada aynıdır. Yeni çağ bütün dünyada aynıdır. Yakın çağ bütün dünyada aynıdır. Kullanılan araç gerece göre isimlendirilir. Ne? Tarih öncesi çağlar. Kullanılan araç gerece göre. Ki dikkat ederseniz taş çağı, işte bakır çağı, tunç çağı, demir çağı nedir? Bunlar insanların kullandığı araç gereçtir. Ama tarih çağları dünyaya etkisine göre isimlendirilmiştir. Dünyaya etkisine göre. Öyleyse özellikle şunun altını çizmemiz gerek. Tarih öncesi çağlar bölgeseldir. Tarih çağları evrenseldir. Hızlıca devam edelim. Takvim ve zaman. Zamanın ölçülmesi işlemine değerli arkadaşlarım takvim denir. Oluşumlarına dini ve sosyal ihtiyaçlar etkili olmuştur. İlk takvimi Sümerler bulmuştur ki ay yılı esaslıdır. Bu da 360 gündür, bir yıl. En düzenli takvimi Nil Nehri'nin taşmasını hesaplayarak Mısır medeniyeti geliştirmiştir. Bu da güneş yılı esaslıdır. 365 gün bir yıla denk gelir. Peki Türklerin kullandığı takvimler hangisidir? Türklerin kullandığı ilk takvim 12 hayvanlı Türk takvimidir. Güneş yılı esaslıdır. Türklerin icat ettiği, Türklerin bulduğu ve ilk defa Türklerin kullandığı takvimdir. Türklerin ilk takvimi budur. Hicri takvim İslamiyet'in kabulünden sonra kullanılmıştır. Hicri takvim Hz. Muhammed Efendimizin Mekke'den Medine'ye göç etmesi başlangıç olarak kabul edilmektedir. Hazreti Ömer döneminde bu takvim yapılmış ve geliştirilmiş ve şekillendirilmiştir. Türkler ise İslamiyet'in kabulünden sonra bu takvimi kullanmaya başlamışlardır. Celali takvim vardır. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah adına Ömer Hayyam tarafından düzenlenmiştir. Güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim vardır. Bu da Osmanlı'da mali işleri düzenlemek için kullanılmıştır. Bir de miladi takvim vardır. Bu da Hazreti İsa'nın doğumu sıfır olarak kabul edilir. Hazreti İsa'dan önceki dönem milattan önce, Hazreti İsa'dan sonraki dönem ise milattan sonra olarak adlandırılır. Türkiye'de de bu inkılaplarla birlikte kabul edilmiştir. Burada bir not var. Günümüzde Türkiye'de miladi takvim ve hicri takvim kullanılmaktadır. Tabi neye göre kullanılmaktadır? Resmiyete göre kullanılmaktadır. Yoksa Eskiler mesela Rumi takviminde kullanır. Mesela şu Zehmer denilen aylar filan, bunlar Rumi takvimin aylarından bazılarıdır. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.